Ki ayağınla bize gelin gelen kızı kendimize avrat etmemişiz.
İnsan kendi kurduyla yaşar Haydar Efendi.
Ben beyim.
Esnaftan bey olsaydın, beyoğlu olsaydın gönlü başkasında bir kıza talip olmazdın, çekilirdin aradan.
Çekileceğim. Yalnız bir şartım var. Seninle yarışacağız. Keşe için. Her kim daha yiğitse keşe onun olacak.
Gece nerede?
Emin bir yerde. Dalda bir kuş var Seyithan. Görür müsün?
Görürüm.
O kuşu iki gözünün arasından vurursan...
O küçük bir serçedir, bense bir Seyit hanım.
Sen çok adamın canına kıymışsın, bir serçeye mi acırsın?
Bir adam ki benim canıma kastı vardır, bir adam ki benim ekmeğimde gözü vardır, bir adam ki benim namusuma bakar, ben kıyarım onun canına. Oysa küçük bir serçedir, kendine kuru bir dal arar.